Bugün üç Aralık. DünyaEngellilerGünü değil. Bizim dilimizde, bizim kalbimizde özel bireylerin farkındalık günü. Bu bölümde biraz içsel bir yolculuk yapacağız. Çünkü bana göre farkındalık dediğimiz şey sadece bir güne sığan bir hatırlatma değil, insanın insanı görme çabası. Ben özel bireylerle çalışan, özel çocuklarla çalışan bir öğretmenim. Ve her gün gücün ne demek olduğunu yeniden onlarla öğreniyorum. Güç sesi yükseltmek değil. Güç hadi hızlı ol demek değil. Güç sabırsız bir adım atmak değil. Gerçek güç bir çocuğun yavaşlığını anlamaya çalışmaktır. Bazen bir kelimeyi söyleyebilmesi için haftalarca beklemektir. Bazen sadece göz teması kurduğu için sevinmektir. Bazen de hiçbir şey söylemeden yalnızca yanında durmaktır. Özel bireylerin yaşadığı engel aslında çoğu zaman kendi yolları değil. Bizim bakışlarımız, bizim kalıplarımız, bizim acelemiz. Normal diye bir şey yok. Bizim hızımız var sadece. Ve hiçbir çocuk, hiçbir birey bizim hızımıza uymak zorunda değil. Onlar bize çok önemli şeyi öğretiyor. İnsan değerini gösterdiği performansla değil, varlığıyla taşır. Bugün üç Aralık. Bir anlamda kendimize sormamız gereken gün. Ben özel bir bireyin hayatında engel miyim, yoksa onun nefes alabileceği bir alan mıyım? Bu bölüm bir görev çağrısı değil. Bir dramatik anlatı da değil. Sadece bir hatırlatma. Biraz daha dikkat, biraz daha sabır, biraz daha insanlık. Bazen bir dünyayı değiştirmek için bütün büyük işlere gerek yok. Sadece bir bireyin olduğu gibi kabul edilmesine gerek var. Ben Mert. Bu da Testoterapi Podcast'in üç Aralık Farkındalık Günü özel bölümü. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.